Uzaylı nedir? Neye benzer? Bu videomuzda sizlerle uzaylı yapıyoruz. Bakın, yeşil uzaylımız, böyle hanımefendi uzaylımız, Türk uzaylımız ve zıplamaya çalışan ama zıplayamayan bence bir uzaylı yapacağız. Şimdi videonun yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Buyurun, hepinize kolay gelsin. Kare bir kağıtla başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu köşeden bu köşeye çizgimizi atıyoruz. Ben A4 kağıdından bu kare kağıdı elde ettiğimden dolayı, çünkü zaten atılmıştı gördüğünüz gibi. Şimdi ters tarafına doğru katlıyoruz. İkinci katlayışımız. Evet, şimdi sizlerle uzaylı yapacağız. Neden uzaylı? Aslında evreni kompleks olarak düşünün. Biz dünyada doğduğumuzdan, dünyada büyüdüğümüzden ve yaşadığımızdan dolayı kendimize dünyalı diyebiliriz. Ama hepimiz hep beraber bir uzaydayız. Bunları tanıyamadığımızdan, yani nereden geldiklerini bilmediğimizden dolayı uzaylı diyoruz. Oysa ki Marslı, Venüslü, Plütonlu, dünyalı falan diyebiliriz. Biz şimdi dünyalı uzaylıya bir örnek yapıyoruz gibi düşünün. Evet, bakın bir, iki tane çizgimiz oldu arkadaşlar. Şimdi üçgenlerimizi yapıyoruz. Evet, üçgenlerimizi yaptıktan sonra şuradan şöyle ortaya doğru katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Tekrar ortaya doğru katlıyoruz. Katlamadığımız tarafı ortaya doğru katlıyoruz.
Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir yaprağını, buradan bir yaprağını sağa sola açıyoruz. Ve tekrar ortaya katlıyoruz. Evet, ortalama şeklimiz bu. Şimdi bu kağıdı arkaya katlıyoruz. Dolayısıyla ters taraftakini de arkaya doğru katlıyoruz. Evet, şimdi şu köşeden, şuradan böyle içe doğru kıvrım yapıyoruz. Bir üçgen yaratıyoruz. Diğer taraftan bir kıvrım üçgen daha yapıyoruz. Evet, bunun aynısını diğer tarafa yapacağız. Evet, şimdi yaptıktan sonra şu tarafı şöyle şimdilik bir bükelim. Bu tarafı da böyle bir bükelim diyelim. Evet, bakın. Burası tam şimdi kafa kısmı oldu. Şimdi ayak kısmını yapıyoruz. Burada böyle ortaya gidecek. Şunu da gördüğünüz, bunu da gördüğünüz gibi bakın. Şöyle vücudunu yaptık. Şimdi az önce yaptığımız gibi ayak kısmını da aynı yapıyoruz. Şöyle bir katlayalım. Şuradan, şu kenarlardan ortaya basınca aşağıda bir üçgen oluşuyor. Sonra yukarıda bir üçgen oluşuyor. O arada tepedeki üçgeni de aşağı doğru bastırdığınızda ne yaptık? Ayak kısmını da yaptık. Bakın, burası kapı kısmı, burası ayak kısmı. Aslında ikisi de aynı şey. İkisini de tercih edebilirsiniz.
Evet, ayak kısmını sadece şöyle ayak olduğunu belirtiyoruz. Kafa kısmını da arka tarafını açalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna bir güzel bir kafa şekli verelim. Bu da ortalama yeşil olan uzaylımıza benzesin. Ama biraz daha modeli farklı olsun. Ne olsun? Böyle üçgen kafası olsun. Evet, şimdi uzaylımıza göz yapalım. Bir gözle diğer tarafını yapalım. İçine de birer tane göz bebeği atalım. Evet, şimdi siyah kalemimizle ortasına şöyle bir çizgi atıyoruz. Aşağı ayak kısmının da buradaki üçgeni atıyoruz arkadaşlar. Bak şöyle bir model çıktı gördüğünüz gibi. Kafaya da şöyle hafif üçgen yapalım. Bu da bizim kendi, hatta Türk uzaylımız olsun, oldu olacak. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şu da zıplayan versiyonu. Kanalımıza abone olmayı, bu içerikleri takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızda yukarıda paylaşıyoruz. Aşağıda açıklamada var. Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolay gelsin.